Merhaba arkadaşlar, bugün Kuzenler kanalıma yanımda hiç kimse yok. Bugün minik Minecraft Mini Games'in kaçıncı bölümündeyiz vallahi unuttum ya. beş altı falan olmuştur, bilmiyorum. Bakalım ilk önce ne oynayalım. Bu arada like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Abi ne oynayalım acaba? Buna ne? Biz de öyle miyiz? Bizde görünmezlik yok. Bunlar acaba gerçekten insan mı yoksa şey mi? Biz kafamızdakini çıkartamıyoruz. Çıkartamıyoruz. Ee, ilk bir şey oynayalım ya. Class. Ya, abi bu şey oynuyoruz da bunu da oynayan yok. Hadi bir Deadlock oynayalım hadi. Oha, Deadlock o kadar mı kötü? Abi oynanmadığı için açma bile tebessüm etmemişler. Hadi, bunu çok oynuyorlar bak. Bundan oynadım. Hoppa girdik. Son dokuz saniyede girmişiz. Hemen aa, boş ver. Hmm, hadi bakalım. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Ama hangi takımı seçtiler beni? Mavi takım. Ben hemen öyle yapmayacağım. Burada duracağım arkadaşlar. Çünkü bir blok yerdeyim. At koçum. Ey kaçıl. Heh. At hadi. Bir tane de şuraya. Allah, altımı patlattılar. Kaç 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 kaç. Her yere kaç, her yere. Oha oha, sakin ol lan. Var ya bir tane yanında patlasa hemen bokum çıkar. Oha. Öyle A A F çok önüne düşmüş. Allah lan geberiyorum. Neyse at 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 her yere at, her yere her yere. Oğlum sakin atın, sakin. Uf. Abi önümden geçiyorlar. Abi kafamın üstünden geçiyorlar. Ben bir şey demiyorum artık. Ben e, yanımda patlamadım. Kaçından gebereceğiz? Abi iki kişi bizi mahvetti be. İki kişi bizi mahvetti. Hayır, bir kişi kaldı. Hadi be, öldürün şu sala. Aferin, öldürdük. Biz kazandık. Hadi atla bakalım suya, hemen onların karşıya gidelim. Dın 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 dın. Hadi bakalım başka bir şey oynayalım bir de arkadaşlar. Çık, çık şundan.
Başka ne oynayalım? Runner oynayalım ya. Oynuyorlardı inşallah bunu. Hadi bakalım. Yo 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 yo. Arkadaşlar daha valla üç saat ya da iki saat falan geçmiştir. Şu şey atmıştım. Hızlandırılmış P V P videosu. Hadi be abi Runner'a gelin. Var ya baştaki şarkıyı o kadar çok sevdim ki yani habire dinliyorum. Aa, ya Amerikanlar gününde bugün Cadılar Bayramı mı? Böyle yapmışlar. M C S G falan her bir şeyi böyle yapmış. Neyse başlayacağız. kırk saniye sonra başlıyoruz. Ben tabii ki de yani jumper. Bedava git. <laughs> Arkadaşlar bu arada kanalın diğer üyesi yani kuzenimin yani Emre'nin interneti yine gitti. on beş güne ya da on bir güne gelir. Yani zaten iki haftada bir video atıyordu. En sıklıkla ben video atıyordum. Çünkü sıkıldığım zaman habere video atıyordum. Bak buraya bir detay eklemiş. Fark etmedim sanmayın valla. Ben buradan habere yürüyordum. Eski mini gameslerden sonra alt yıllarına ayırdan böyle gidiyordum. Burada bu yoktu. Easter egg. Hmm. Hadi hadi kaçın kaçın. Acaba bunun bir alt katı var mı? Boş ver. Bakmaya kalmaz. Bak, bakmaya kalmaz düşeriz. Hoppa az kalsın düşüyordum ha. Bu arada çaktırmadan çaktırmadan <laughs> kasıyor. Kesin ölen olmuştur ya. Bu oyunu kötü oynuyor bu salaklar. Bak salaklar dediğim gibi bakın düşüyormuşum. Ama var ya. Bunu eskiden ben çok kötü oynardım arkadaşlar. Ben bunu ilkten ne sanıyordum biliyor musunuz? Altını kasmaca split sanıyordum ben bunu. Yerimde duruyordum, düşüyordum. Hop mouse kaydı, çaktırmayın. Orada ben dümdüz basıyordum, mouse kaydı birden. Birazcık ortadan gidelim. O lag oldu. Lag oldu. Lag, gerçekten lag oldu. Daha az ya, daha az oldu. Bir dakika daha az. Hadi çık şuradan be. Ee, ne oynayalım? Super Paintball oynayalım ya. Oynayalım. Bu da güzel. Super Paintball. Paintball süper. Hadi hadi doğacan mı?
Bunu da oynuyorlar ha. Habire oynuyorlar bunu. Hayvan gibi oynuyorlar her gün. Vallahi beni hangi takıma atarsa o olacağım. Ben şey olmak istiyorum. Mavi mi olayım yoksa altın mı? Bence altın olacağım ben. Çünkü o shotgun'ım ben. Shotgun, shotgun. Shotgun herkesi bin basar arkadaşlar. Bakın ya şunun asaletine bakın. Hop deyip patlattım. Kırmızı takıma geçmişiz bu arada arkadaşlar. Çok arkadaşlar dedim abi. Shotgun uuu. Pompalı. Po. Hop birisi bize vurdu. Bir tane büyü, büyü atalım kendimize. Abi! Kim öldürdü beni? İyileştirsenize be beni be. İyileştirin şu adamı aynen. Siz ne yapıyorsunuz burada korkaklar? Bak. Uyarı ateşi atalım, birisine gelir illa. Abi beni kim vuruyor lan? Hacker mı var? Abi ya iyileştirsenize beni. Beni iyileştir beni. Abi var ya tam iyileştiriyor da beni. Bir kişi kaldı zaten takımda şu anda bizden. Ve onu da ağzına sıçtı. Hmm, bir daha atalım. Ne atalım ama? Ne atalım? Ne atalım? Micro Battle atalım. Son, oyunu, son oyunumuz olsun ve videoyu kapatalım arkadaşlar. Acaba çok kısa mı oldu ya? Bilmiyorum ki. Haberi ölüp çıkıyor zaten. <laughs> Micro Battle'ı da çok oynuyorlar. Bu ne ya? Yüzde, yüzde elli off bilmem bilmem ne. Aa, şuna girelim bak. Şuna girelim. Evet. Hangi takım olalım? Bizi nereye atarsa ben, ben şey yapmaya düşünüyorum. İlk önce bir tane kit seçelim arkadaşlar. Ben vallahi Archer'ı seçeceğim. Archer kit. T N T nasıl atılıyor acaba ya? Ben böyle biliyordum da hemen başladı ya. Hemen toprak kaz, hemen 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 tepeye çıkacağız. Kas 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 kas. Bak bak çakala bak, benim toprağımı alacaktı gö göz göre göre. Lan ya abi ya lav dökülüyor muydu? Ha, öldüm öldüm. Abi ya çok özürlüce öldüm. Aa ölmedim. Kaç. Kaç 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 kaç. Biz arkada duralım. Biz arkada duralım. Abi kendi kendimi öldüreceğim. Vallahi kendi kendimi öldüreceğim.
Tamam, hiç kimse bizi görmesin burada. Birazcık canımız rejenlensin arkadaşlar. Bak bak. Abi tam bir F B I bakışı çekiyorum şu anda. Po. Adamı bir tane yapıştırdım galiba. Po. Okum bitti. Yaklaşıyor mu bize son? Hemen aşağı düşmeyelim, fırlamayalım aşağı. Abi galiba yaklaşıyor. Kim bana ok atıyor be? Şuraya da bir tane koyalım. Şuraya ilişelim. Şu anda kırmızı takımdan bir tek ben kaldım. Hop. Da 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 öldüm arkadaşlar ya. Abi ya bizimkiler çok mal çıktı ya. Hadi arkadaşlar bir son oyun bak, son oyun. Boom boom split atak. Boom split miydi ya? Ben haberi onu ne oluyor lan? Gördünüz mü arkadaşlar? Kurucuyum. Neyse hadi bir tane atalım. Sonra videomuzu kapatalım. Hadi oynayayım bunu. Evet oynuyorlar. Son otuz saniyede girmişiz. Ben şuradan diye biliyorum ya. Ne oluyor lan? Şuna giriyorsunuz. Bu ne oğlum? Arkamdan bir, bir bok mu çıkıyor? Ne bu? yetmiş altı coins ne? Ben ona şimdi yetmiş altı coins mi verdim? Neyse ya. Ne olmuş lan, ne olmuştur. Oo, bu benim eski videolarımdan ha. Bu benim onuncu videom mu? beşinci videomu ne bu haritada oynamıştım. Aynen unutmadım bak. Hop. Ben bu arada maviyim galiba. Evet maviyim ben. Hatta şu anda eski yerimdeyim ya. Evet şu anda eski yerimdeyim. Şu ince yere geçeyim de. Abi şurası. Bak şurası. Hop sakin ol. Adamlar bak gördüm bir tanesi. Bir tanesini gördüm. Seni avlarım çocuk ben orada. Çocuk ben seni orada avlarım yalnız. Sen şimdi oradan birazcık kaç. Ben oraya T N T yardırırım. O adamı gördükten sonra ben oraya T N T yardırırım. Allah! Uf! Allah! Oğlum tırsmaya başladım Osman. Kaç kaç. Adam tutturuyor mu tutturuyor. Helal olsun valla. Oo lan. Sakin ol evlat.
At şuna nasıl gelmiyor oraya o? Yakınlaşacağız. Hoppa. Yetişir mi o? Yetişmez. Hoppa. Bir tane daha at. Bakalım yetişir mi o? O nasıl uçuyor lan öyle? Şuraya at. Şuraya at. Şuraya at. Bombala bombala bombala. Şuraya at hadi be. O ölecek. O ölecek. O ölmek zorunda şu an. Allah. Allah. Uf. Kaçın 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 kaçın. Bir blok üstüne durdum. Vallahi bir, bir blok üstüne durdum. Abi şu anda adamlar bana kafayı taktı ha. Onu söyleyeyim ben. Oha sekti. Çaktırmadan çaktırmadan atsak. Abi nereye çarpıyor bu? Şuraya atsak. Bu. Abi neye çarpıyor bu böyle be? Hadi şunu. Ah be, altına geldi bak. Oraya tuttururum ben. Ben oraya tuttururum. Yanımda patlıyordu. Yanımda patlıyordu. Ah! Abi gördünüz mü? T N T bana çarptı ya. Neyse arkadaşlar, bizden bu kadar. Like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Bay bay.